Kahramanmaraş merkezli depremlerin ardından spor dünyası da harekete geçti. Şu anda Galatasaray Nef Stadyumu'ndayız. Gördüğünüz gibi gönüllüler deprem bölgesine gidecek olan yardım malzemelerini paketliyorlar.
Günlerdir biz hepimiz buradayız. Ee, burada gelen ürünleri ilk önce hepsini listeliyoruz, hepsinin kaydını alıyoruz, o şekilde arkaya gönderiyoruz. Çok yardım geliyor her yerden.
Fenerbahçelisi, Galatasaraylısı, Beşiktaşlısı demeden herkes şu anda elinden geldiğince deprem bölgesine gidecek olan yardım malzemelerini el atıyor.
Stadın e, iki katını lojistik destek için ayırdık. Çevre ve Şehircilik Bakanlığı'yla konuştum. Sayın Bakanımla konuştum. İlk aşamada bir yüz tane konteyner size sevk edelim. Ee, orada yani en azından acil ihtiyaçları görmek için e, işinize yarar diye söyledim. Kendisi de memnun oldu.
Burada.
Nef Stadyumu'nun ardından Beşiktaş Vodafone Park'tayız. Beşiktaş taraftarı da ilk günden itibaren burada deprem yardımlarını toplamaya başlamıştı.
Hummalı bir çalışma var içeride. Ee, en büyük sıkıntı şu, e, çocuk bezi ve çocuk maması. Bir de jeneratör. E, ciddi jeneratör yardımı gönderiliyor. Bizim buradan Beşiktaş tribünden de çocuklar gitti. Antakya'da aşevi kurdular.
kırk tane iş makinesi, dört tanker mazot gönderdik. Hemen depremin akşamına kadar oraya ulaştılar, akşam ulaştılar. Hemen hemen elli tıra yakın bir ürünü bölgeye gönderdik. Ee, sabah da uçağımızı bölgeye göndereceğiz. Bir uçak dolusu malzememizi, yardım malzememizi. Ünü V C K'lı kardeşlerimiz bölgeye gittiler. Orada bir çadır kent oluşturmaya çalışıyoruz. Beşiktaş çadır kenti. Şu anda sıcak yemek dağıtmaya başladı kardeşlerimiz orada. Geçen iki akşam önce gittiler.
Evet, üçüncü durağımız Fenerbahçe Ülker Stadyumu oldu. Bugün de gördüğünüz gibi diğer kulüplerde olduğu gibi burada da hummalı bir çalışma var. Gençler, gönüllüler burada paketlemeleri yapıyor.
Gelenlerin büyük çoğunluğu on beş yirmi beş yaş arası gençler. Bu çok önemli bir şey. Buraya bunları hiç kimse çağırmadı. Hepsi gönüllü olarak geldi. Biz de burada çorbaya bir tuz mahiyetinde böyle yardım kolilerini paketleyip götürüyoruz.
Biz burada şu anda ne yöneticiyiz, ne taraftarız, ne sporcuyuz, hepimiz tek vücuduz dediğim gibi. Oyuncularımız da burada, sporcularımız da burada görüyorsunuzdur. Gerek e, ürün tedariği anlamında destek veriyor sporcularımız, gerekse fiziken de burada paketleme olsun, tıra yükleme olsun her konuda destek veriyorlar.
Beşiktaş'ın alanı da dışarıda çok bekleyen var.
Mustafa abi.
Çok yardımsever bir ülkeyiz. Kenetlendik. Herkes yardım etmeye çalışıyor. Ben Almanya'da büyüdüm. Almanya'da böyle bir şeyler imkansız yani. Böyle bir şey olmaz bence.